Chance against the highwaymen.
Bir şansımız olmasını istiyorsak yapacağımız ilk iş burayı düzene sokmak olacak.
The first thing we've got to do is get this place up and running. We have several facilities to make Prosperity thrive.
Refah geliştirecek birkaç tesisimiz var.
These are the places where you can craft weapons and vehicles, cultivate plants for health, many other things.
Silah ve araç yapabilecek, sağlık için bitkiler yetiştirebilecek bir sürü başka şey için tesisler.
This is Hope County.
Burası Hope County.
In order to get the most out of our facilities, we need ethanol to upgrade them.
Tesisten tam anlamıyla yararlanmak için etanol ile onları geliştirmeliyiz.
Your map shows the highwaymen outposts, where they store the ethanol they stole from us.
Haritadaki haydutların bizden çaldıkları etanolü doladıklarını görüyoruz.
Secure these locations to get what we need.
İhtiyacımız olanı elde etmemiz için bu yerleri ele geçir. Hemen hile yapacağım arkadaşlar.
And here's where you can find specialists, people with the expertise to really give us a fighting chance against the twins.
Ve burası da uzman bulabileceğin yerler. İkizlere karşı mücadelede yardım edecek insanlar. Onları eve getir ve onlar da refahı kur, kursunlar.
Bring them home, and they'll make Prosperity and you stronger. But without Thomas Rush, none of this is gonna work.
Daha güçlü hale getirsinler. Thomas Rush olmadan hiçbir işe yaramaz.
He's built up settlements before, but without his knowledge, we won't be able to take Prosperity to the next level.
O daha önce yerleşkeler kurmuştu ve onun bilgisi olmadan refahı sonraki seviyeye geçiremeyiz. Son zamanlarda ikizler mahkumların birçoğunu kömür madenine gönderiyor.
Lately, the twins are sending a lot of prisoners to the coal mine.
Ben olsam bakmaya oradan başlardım.
I'd start looking there. So that's it. We rescue Rush, find people who can run the facilities, and bring them enough ethanol to maximize what we can craft.
Hepsi bu kadar. Rush'ı kurtaracağız. Tesisleri işletecek uzmanlar bulacağız ve onlara ellerinden gelenin iyisini yapmaları için etanol bulacağız.
If you can help us, we'll do everything we can to help you.
Sen bize yardım edersen biz de elimizden gelen yardımı yaparız demiş.
Saw you come in with Carmina.
Seni Carmel'e getirirken gördüm.
I think we're gonna make a difference.
Viral hikaye görevi.
Whatever else happens, glad Carmina made it back.
Konuş. Taba şöyle bir dakika, taba niye bastım ya?
This is gonna make things better. We're all grateful.
Oh. You're the captain from the train, huh?
Hey sen trendeki şefsin değil mi?
I heard about what happened. Sorry about your people, Captain. At least you ended up in the best place Hope County has to offer.
En azından County'deki en iyi yerdesin, inan bana kalan kısmını da gördüm demiş.
Trust me, I've seen the rest.
Ne anlatıyorsun dayı ya?
Me? I'm Roger, Prosperity's personal pilot.
Ben Roger, Refah'ın özel pilotuyum.
Seriously, anytime you need a lift back to Prosperity, you can count on me.
Cidden ne zaman Refah'a dönmek için araca ihtiyacın olursa bana güvenebilirsin.
It's the least I can do for you, my friend.
Senin için en azından bunu yapayım dostum demiş. Abi kralsın, eyvallah.
And, uh, if you want a little, uh, extra, I can see to that too.
Ve olur da biraz fazladan o konuda da yardım edebilirim.
I used to rip off highwaymen strongholds all over the country.
Eskiden ülkenin dört bir yanında haydut kalelerine soyardım. Bayağı işi şeyler çaldım demiş.
Scored some really cool stuff. But ever since those Colliers the twins showed up, which, it's impossible to gather enough ethanol to fly outside of Hope County.
Ama şu Kalis ve ikizlerin geldiğinden beri ağzımı bozdum, özür dilerim. County'nin dışına uçacak kadar etanol bulmak imkansız hale geldi.
Yeah, I tell you what, if you can find me the fuel I need, we'll go rip off highwaymen together.
Ne diyeceğim? Sen bana yeteri kadar etanol getir. Beraber gidip haydutları soyalım.
It won't be easy, but trust me, it's worth the risk.
Kolay olmaz ama inan bana riske girmeye değer.
Get me that ethanol, and you'll see what I'm talking about.
Etanolü getir ve ne dediğini anlayacaksın, dediğimi anlayacaksın demiş.
Hey, ma'am.
İlk ne hilesi yapacağımı buldum arkadaşlar. Satın almaya uygun haritalar, bant ve bileşenlermiş şimdiki hali. Geliştirmek için yetmiş beş etanol. Etanol buranın geliştirme malzemesi. Dükkanlar etanole gelişir. Bir sıradaki bölümde dişler, yaylar, yem, balıklar ve kuşlarmış. İçeriden şu an bir şey satın alamıyorum.
Şuna gidelim.
Heard Wade Fowler planned to start up a new Fang Center at the old church down the way.
O tarafta bir kilisede yeni bir dış merkez kurmayı planladığını duydum.
Rumor has it he met a tragic end, but there might be supplies you can pick up.
Dediklerine göre kendisi ölmüş ama oralarda hala malzemeleri duruyor olabilir. Bak burada para geçmiyor, her şey bileşenle. Mavi, sarı, kırmızı, güzel. Kaç tane toplayabiliyormuşuz bakalım. Chat engine. on tane yeter mi ya onu? Yeter herhalde. Bakalım yapabilecek miyiz arkadaşlar? Oluyor muymuş? Kayıttayken denemiş olalım. Sonra yemeğimize gidelim. Bunun hilesini yaptıktan sonra. Şimdi on tane sarı bitkimiz varmış. Buraya o yüzden on sayısını ekliyorum. Hemen cicik. Kaydı durdursam mı acaba? Anca bulacak çünkü. Kutu içinde sağlık planı yıkımdan önce olduğu gibi hala faydalı. <laughs> Kralsın sen. İşi bırakıyorum arkadaşlar. Krallığımı devralmak isteyen varsa mesaj atsın. Hemen hilemizi yapalım çünkü malzeme toplamak sıkıcı. Bakalım zaten iptal olacak da yine de denemiş olmak istiyorum. Sana bir daha next diyelim. Bir tane üretelim. dokuz tane.
I love my family. Sometimes I need refueling.
But it feels People that didn't go through the collapse just don't understand.
Locked and loaded, partner.
Hayatta kalma paketi envantere eklendi demiş. Basıyorsun şimdi can için. Lan yüklemekle ne alaka? Kapıyı aç gireyim. Havalı giriş yapıyoruz yani. Neyse. beş, dört, üç, iki, bir. Burada bir kral varsa o da sensin Darka.
Keep an eye out for
Eyvallah da bir şey diyeceğim Merlin. Hile yapıyorum, haberin olsun. Kaç. Savaş mühimmatı. dokuz tane var hala. Aa, hepsi iptal oldu.
Neyse denemeyelim. Denemeyelim. Arabayı yapıyoruz bu arada. seksen sekiz tane bundan vererek.
Scouts, they always got intel on what's happening in Hope County.
Biliyorum, duyuyorum yayını. Ha tamam.
Whether it's an outpost, buried treasure, or a new ally in our fight, they'll always update your map with the location of something worth your while.
Ama şimdi uğraşmayacağım. Video kaydından gidiyor çünkü. Etanol ver. Kalelere. Kaleleri ele geçir. Etanol elde et.
Sorry about that.
Etanol ver. Refah yükselsin. Kaleleri ele geçir. Karbon fiber al. Helikopter varış noktasına gider.
Whatever else happens
Titanyum ve şey bulur.
The invaders have more manpower and firepower, but we know the lay of the land, and that's important.
Perkler. Silahları kullanıyorsun, perk buluyorsun bir şekilde, artık nasıl oluyorsa dönüştürüyor mu, ne yapıyormuş? Sonra güçlü oluyormuşsun. İki seviye adam bir seviye adamı yenermiş. İki seviyede üç seviye ölürmüş. Malzemeler veriyorsun. Şu bant, şu titanyum, şu çark, şu neymiş?
Waiting to see how you fit in here.
Karbon fiber. En sondaki de neydi ya? Bir şey kartı diyor da bulamadım. Silahların dört seviyesi varmış. Eyvallah arkadaşlar, mesaj atıp desteklediğiniz için. Yalnız değilsiniz. Müzik çalıyor içimden. Siz duymuyorsunuz tabi de. Üst üste söylemek istemiyorum.
Glad you survived that crash.
Nazar değiyor sonra. Sizlik bir şey değil yani.
Sometimes I long for the days of the Resistance.
Yoksa bakıyorum her şeyinize.
Fucking sunburn on my belly is flaking like a date.
Vallahi ağzına nazar değiyor. Önceki yayınları izlerseniz görürsünüz. Şimdi
Looks like we got our work cut out.
taba bastım. En yakında Bean varmış. Bean'e gidelim bakalım ne istiyormuş.
Honestly, didn't think Carmina would come back.
Yarım saat daha oynayalım gidelim. yirmi dakikada olabilir. Bakarız. Yapacağımız göreve bağlı. Yol üstünde gördüğüm her şeyi toplamaya çalışmak. Hadi bakalım. Sağlık çantası falan şey yapmayacağım. Yolda malzeme bulalım. Diğer şeylerin malzemesini tüketmeyelim. Gerekmedikçe yapmayacağım onlardan. Şöyle gidelim. Bana bu saçma geliyor işte. Hayvan vurulduktan sonra niye yetmiş vuruyorum da ben ona? Mesela mermi delmedim hiç. İçinde mi kaldı? Geziyor mu şimdi onunla beraber? Bu oyun bana o yüzden saçma geliyor arkadaşlar. Haritamı da ara sıra açayım da yakında belki bir şey görürüm falan.
Merlin maşallah nereden denk geldim bilmiyorum. Arif sana da aynı şekilde nereden denk geldim bilmiyorum ama teşekkür ederim yalnız bırakmadığınız için. Ne oluyor lan? Bizim kız motorla geziyor. Yürüyeceğim lan. Tamam.